Geliyorsun ve bekliyorsun. Ben hazır.
Muş ilimiz sert karasal iklim bölgesinde olan ve çok çetin kış şartlarına haiz bir memleket. Ve biz burada bu şartlara rağmen 7-24, 12 ay boyunca her gün, her hafta, her ay bu çocuklarımızı yüzme havuzlarıyla buluşturarak bunların arasında keşfetmiş olduğumuz başarılı çocukları yüzme branşına yönlendirip, lisanslandırıp aynı zamanda ulusal ve uluslararası başarılar elde edilecek düzeyde profesyonel eğitimler ekiplerimize vermekteyiz. Nitekim bu keşfetmiş olduğumuz çocuklar arasında Türkiye şampiyonlarımız var ve bu sayılar artacak Allah'ın izniyle. Biz ülkemize ulusal ve uluslararası düzeyde çok başarılar getirecek, madalyalar getirecek sporcuları hediye edeceğiz inşallah. Bu anlamda da bütün personelimiz cansiperhane ve bütün teknik bilgileriyle kendi kardeşleri, evlatları gibi gördükleri çocukları Müsabakalara hazırlamaktalar. Görmüş olduğunuz gibi mevsim ve iklim hiç fark etmeksizin havuzlarımızdaki müsait şartlarla sporcularımız profesyonel eğitimlerini almaya devam etmekte.
Hiç yüzme bilmeyen çocuklarımıza öncelikle yüzme öğretiyoruz. Ondan sonra aldığımız çocukları uluslararası Türkiye Şampiyonası'na hazırlıyoruz. Ve bu çocuklarımızı geçen hafta gittiğimiz Mersin yarışmasında bütün Türkiye barajlarını geçerek Türkiye altın madalyası kazandı bazı çocuklarımız. Şu an 2 ay sonra gideceğimiz Batman ilinde bu çocuklarımızın sayısını 10'a çıkardık ve gitgide bu çocuklarımızın sayısını arttırıyoruz ve hiç yüzme havuzu görmeyen çocuklarımız şu an Türkiye Şampiyonası'na gidiyor.
Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesinde yüzmeyi öğrendim. Hocam beni yarışmalara götürdü. Türkiye birincisi oldum. Daha iyi çalışarak milli takıma hazırlanıyorum.